Merhaba güzel izleyicilerim, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtiğim kahve falınıza, şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Siz de ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızdan neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Çok üzüldüğünüz, çok gözyaşı döktüğünüz bir konu var şu an hayatınızda. Bundan bir sıyrılamıyorsunuz. Bir kurtulamıyorsunuz dostlarım. Yani o kadar çok, o kadar çok böyle bir gözyaşı döküyorsunuz ki bundan kurtulamadım. Yok şöyle, yok böyle, yok şuydu, yok buydu. Bir türlü atlatamadım, edemedim. Ama atlatacaksınız. Çok heba etmişsiniz, çok üzmüşsünüz. İşle mi ilgili, aşkla, parayla mı ilgili, evle mi ilgili. Ama bu sıkıntınızı siz çözeceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Gönlünüz, içiniz rahat olsun dostlarım. İki tane tutacaksınız. Tuttuğunuzu koparıyorsunuz. Hem işte hem aşkta tuttuğunuzu kopartacaksınız. Tam nokta atışı hem işte hem aşkta yakalıyorsunuz. Bunu bir yıl içerisinde yakalıyorsunuz hem de arkadaşlar. Bakın Eylül ayının sonundayız. iki bin yirmi dörtteyiz. Ekim'e girmemize çok az kaldı. Bir yıl içerisinde iki tane nokta atışı yakalıyorsunuz arkadaşlar. Bunları kolay kolay kimse böyle hani nokta atışı yakalayamaz ama siz e, yakalayacaksınız. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ani bir kararla şehir, ilçe, iş değiştirebilirsiniz. Bu size çok da uğurlu gelecek. Yani ani bir kararla kafayı böyle bir takmışsınız. Ben değiştireceğim bir şeyler. Yani artık ben aynı şeyler yapmak istemiyorum. Sıkıldım diyorsunuz. Aynı işten mi, aynı ilçeden mi, aynı ilden mi? Çok sıkıldım. Çok da artık bir bunaldım diyorsunuz arkadaşlar. Bunu dediğim gibi ani kararla iki tane değişiklik yapabilirsiniz. Umarım e, hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım.
Burada arkadaşlar <clears throat> kafanızda büyük bir kılıç var. dört rakamı var yanında da. Siz dört ay içerisinde bu kılıcı yakalıyorsunuz. <coughs> İşinizi, gücünüzü dört ay içerisinde kafaya koymuşsunuz. Geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve büyük bir geliştirme olacak hem de. Yani dört vakitte, dört ay içerisinde dediğim gibi kendinizi öyle güzel bir gelişme geliştireceksiniz ki siz bile şaşıracaksınız kendinize, yani öyle söyleyeyim size. Baykuş var, evinizin çatısının üstüne konmuş. Bu baykuşu siz yakalıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu baykuş dediğim gibi evinizin çatısının üstüne konmuş. Çok sinsi bir baykuş, onu söyleyeyim. Bunu siz yakalıyorsunuz arkadaşlar. Kim gerçekçi, kim gerçekçi değil. <clears throat> Bunu yakın bir zamanda öğreneceksiniz ve göreceksiniz de. Burada sürekli böyle sizin yaptığınız şeyleri yapan biri var mı? Taklitçi. Sizin etrafınızda taklitçi biri var arkadaşlar. İşte olabilir, aşkta, parada. Yani sizi böyle taklit, siz ne yapıyorsanız o da onu yapmaya çalışıyor. Ama artık bunu e, yapamayacak arkadaşlar. Çünkü yaptığınız şeyleri göstermeyeceksiniz. Yani böyle bir göstermişsiniz ama artık göstermeyeceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Sizden böyle beş yaş ya da on yaş büyük burada bir bayan ya da bir erkekle arkadaşlar anlaşmayı sağlıyorsunuz. İş anlaşması. Size huzura götürecek, size mutluluk götürecek çok güzel bir anlaşma sağlıyorsunuz. Onu söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bilek gücünüzü kullanıyorsunuz. Yani siz fiziki anlamda çalışmanızın karşılığını, mükafatını alacaksınız arkadaşlar. Fiziki anlamda çok böyle bileğinizi kullanıyorsunuz, masaya vuruyorsunuz gücünüzü ve çok güzel yerlere yavaş yavaş inşallah geleceksiniz arkadaşlar. Bileğinizin gücüyle, alnınızın akıyla. Benim alnım ak, alnım temiz. Ben iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum diyorsunuz ve inşallah da geleceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Fatma'nın F'si, Edirne, Rize, bu harfler sizden bir şey saklıyor, gizliyor. Tam da dibinizde duran bir kişi. Bunun yüzünü göreceksiniz. Gerçek yüzünü. Saklamış, gizlemiş, <clears throat> söylememiş. Siz de bunun gerçek yüzünü temelli yakın bir zamanda öğreniyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, artık yemenize, içmenize, sağlığınıza, maddi durumunuza, ekonomik durumunuza daha bir dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Böyle ayağınızı yavaş yavaş, adım adım ayağınızı yorganınıza göre uzatacaksınız. Çünkü sizde <clears throat> gözler birikmiş, böyle topaç gibi olmuş. Siz bunları dediğim gibi yakalayacaksınız bu gözleri. Bu gözler kimin? Kimin gözleri, kimin nazarı değdi? Bunları siz teker teker bir bir yakalayacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Anlaşamadığınız biri var mı? <coughs> Sevgilinizle mi anlaşıyorsunuz, anlaşamıyorsunuz? Nişanlınızla mı, eşinizle, aileden çocuk mu, kardeş mi, anne baba mı? Ama anlaşamıyorsunuz yani. Hep böyle kavga gürültü, kavga gürültü, abi abla da olabilir. Buna bir çözüm, ortak bir çözüm bulacaksınız. Bir türlü bulamamış, bulamamışsınız ama yakın bir zamanda bu ortak çözümü bulacaksınız. Yani aranızdaki sorun ya da e, sıkıntı neyse onu e, çözeceksiniz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Size çok büyük bir adım geliyor. Hayatınızı kurtaracak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok büyük bir adım geliyor arkadaşlar. <clears throat> Bu adımla beraber yollarınız, enerjiniz, kafanız tertemiz bir şekilde açılıyor arkadaşlar. O yüzden bazı adımları da böyle denemek lazım. Direkt kestirip atmayın, deneyin. Olur olmaz olmaz, yapacak bir şey yok. Yolunuza bakarsınız ama kestirip atmayın hiçbir şeyi. Bir deneyin derim dostlarım. Ailenizden iki ya da üç kişi beraber büyük bir iş yapacaksınız. Paranızı arttıracağınız büyük bir işe girişebilirsiniz aileden iki ya da üç kişi. Bu iş size çok uğurlu gelecek. Rahatlayacaksınız, hafifleyeceksiniz, enerjiniz de yerine gelecek. Çok uğurlu bir iş geliyor arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Çok üzgün bir adam ve kadın var burada arkadaşlar. Bir bayan bir erkek, çok üzgün bunlar. Nişanlı da olabilirler, evli, sevgili de olabilirler ama çok pişman, üzgün ve yıpranmış ikisi de. Yıpratmışlar. Herkese iyi davranmışlar. Ama karşılığında böyle hep kötülük bulmuşlar. Yani bu saatten sonra artık biz iyilik miyilik kesiyoruz. Kendi yolumuza bakıyoruz. Yani kimseye iyilik yapmayacağım. Yaptık da ne oldu? Hep kötülük bulduk, kötülük bulduk. O yüzden kimseye artık iyilik yapmayacağım diyorlar ve yapmayacaklar da. Bu siz haneden de olabilir bu iki kişi arkadaşlar. Yani gerçekten kime artık güveneceğimizi şaşırdığımız için e, dikkatli, temkinli olmamız gerekiyor dostlarım. Onu söyleyeyim size.
Uyumayan e, bir düşmanınız var. Su uyur düşman uyumaz derler ya. Gerçekten de öyle yani. Bilemiyoruz kimin nasıl olduğunu. Dışı farklı, içi farklı, içi farklı, dışı farklı. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Gerçekten yani artık iki, iki kere, dört kere, on kere düşünmemiz lazım bir adım atarken ya da hareket ederken. O yüzden e, etrafınızdakilere çok dikkatli, temkinli olun. <coughs> Çünkü siz çok göze geliyorsunuz ve çok dikkat çekiyorsunuz. Böyle güçlüsünüz çünkü. Bu konuda dikkatli olursanız sizin için her şey daha iyi ve daha güzel olur dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada dört dörtlük demeyeyim de dörtte üçe yakın ben bir adım atacağım diyorsunuz eminim. Ben kendime güveniyorum. dörde üçlük yakın e, bir adım atacağım. Bu adım da benim hayatımı kurtaracak, ailemi, sevdiklerimi, maddi anlamda beni kurtaracak. E, çok güzel adımlar atacak, atacağım diyorsunuz arkadaşlar. Evet, çok da güzel adımlar atacaksınız. E, umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Çok kızgınsınız. Çünkü zamanında birisi çok çektirmiş. Benim kızgınlığım gitmez diyorsunuz. Yani size böyle aracı olacak kişiler var. Ya olabilir, herkes hata yapabilir. Yok şöyle yok böyle ama benim kızgınlığım çok. Bunu ayağıma kapansa, kırmızı halı da serse ben yok ya istemem o kişiyi diyorsunuz. Çünkü siz yaşamışsınız. Başkaları yaşamamış yani siz çekmişsiniz. Çeken bilir derler ya. O yüzden hiç o dış seslere takılmayın. Kendi kalbiniz, yüreğiniz ne diyorsa onu dinleyin. Çünkü o kişi tekrardan karşınıza çıkacak gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden söylüyorum. İyi düşünün, iyi taşının. Tekrar hata yapmaktan korktuğunuz için ben söylüyorum. Bilmiyorum değişir mi, değişmez mi ama bu kişi e, biraz değişmez gibi. Ama değiştim ayağına yatacak ama e, bu kişi e, değişmeyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Yine de sizin kararınız tabii ki. <clears throat> Bunda burunla alakalı sıkıntı yaşayan biri var mı evde ya da sizde? <coughs> Burun ağrım var, kemik eğriliğim var, geniz etim var, nefes darlığım var. Böyle et parçası mı var? Aman aman dikkat edin arkadaşlar. Yani en büyük zenginlik hep diyorum ya sağlık. Gerçekten e, çok dikkat edin dostlarım. Ama bir burun, bir nefes darlığı olabilir evin içinden biri. Aman aman ihmal etmeyin. Burada yakınlarınızdan biri e, bir mide ameliyatı olabilir. Hani mide küçültme ameliyatları oluyor ya yakınınızdan biri. Ona siz destek olacaksınız. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Yani Allah herkese sağlık, sıhhat, güç versin dostlarım gerçekten. Bakalım tabağınızda neler çıkacak.
Evet. Dileğiniz için kalbiniz, yüreğiniz temiz. Dileğinizi olumlu görüyorum ben. Aşağı doğru bakın, yavaş yavaş akıyor çünkü arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar sizin hayatınızı böyle alt üst etmeye çalışan biri oldu mu? Bu kişi evet buna kalkışmış ama büyük bir pişmanlık duyuyor. Reddedeceksin çünkü bu kişi tekrar sizi arayabilir ya da sosyal medyadan ulaşabilir. Bunu hiçbir şekilde kabul etmiyorsunuz. Reddediyorsunuz. Bu kişiden zaten hayır mayır gelmez arkadaşlar. Böyle kişilerden hayır mayır hiçbir şey beklemeyin. Yani buna yelkeniyorsa, buna kalkışıyorsa bu kişilerden uzak durun. Onu söyleyeyim size. Burada gönlünüzü alacak biri var. Ufak böyle bir tartışma yaşadınız mı yakın zamanda biriyle? Bu kişi sizin gönlünüzü alacak arkadaşlar. Yani herkes hata yapabilir böyle ufak tefek ama çok büyük hatalar bilerek bu affedilmez yani. Ama siz bu küçük hatayı affediyorsunuz. Bu kişiye tekrardan bir şans vereceksiniz. Çünkü gerçekten ben hissiyatım öyle diyor. Kalbim onu dinliyor. Kalbimi dinleyeceğim ben diyorsunuz arkadaşlar. Benim kalbim şunu yap, bunu yap ya da şöyle yap diyor. Kalbimin sesini dinlemek istiyorum. Çünkü ben büyük bir kötü bir şey görmedim. O yüzden o hatayı e, telafi ederse ben kabul edeceğim diyorsunuz arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Tabii küçük hatalar var, orta, en büyük sizin kararınız ama çok büyük hataları da gerçekten e, benden size tavsiye kabul etmeyin arkadaşlar. Çok çok büyük bir hata yani bilerek yapılan, onu söyleyeyim size. Aile büyüklerinizden iki kişi sizi yanına çağırıyor. Size dökülüyor, bir şeyler anlatıyor. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Size bir şeyler anlatıyor da anlatıyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Aile büyüklerinizden biri anlatacak, konuşacak, görüşecek. Böyle bir bir şeyler var yani. Onu söyleyeyim. Artık bir şeyleri böyle saklamak da istemiyorlar. Söylemek istiyorlar. Siz de dediğim gibi galiba söyleyecekler size, böyle olumlu karşılayacaksınız.
Böyle bir not tutuyor musunuz evde? Böyle bir defteriniz ya da bir ajandanız var mı? Böyle bir not tutuyor musunuz arkadaşlar? Yani özel şeyleriniz varsa onu evde tutmayın derim. Yani ne bir şeyler dönebilir yani, yakalayabilirler, onu söyleyeyim. Kilitli bir kasanız oluyor da bankada bir kasa tutabilirsiniz. Özel şeylerinizi orada saklayabilirsiniz ama evde hiçbir özel şeyinizi saklamayın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, dünya hali. Sizin kendinizin sadece bildiğiniz bir sırrınız var. Bu sadece Allah'la benim aramda. Bir ben biliyorum, bir Allah biliyor diyorsunuz. Acaba desem mi birine? İçimde sanki tutamıyorum diyorsunuz. Ama kimseye söylemeyin arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? O kişiyle iyisin, yarın kötü olabilirsin. Acaba der mi? Söyler mi? Uykularınız kaçacak. Acaba der mi? Korku, panik, vesvese. Yani söylemeyin. Kendinizle kalsın sırrınız, Allah'la aranızda kalsın. Kimseye anlatmayın, benden size tavsiye arkadaşlar. Sonra çok başınız ağrıyabilir yani, o yüzden söylüyorum. Gözünüzü dört açın, her an bir fırsat avucunuzun içine düşebilir. Bu fırsat iş, kariyer fırsatı. Her an dediğim gibi avucunuzun içine, içine düşebilir. Sizi rahatlatabilir ve e, sizi mutlu da edebilir arkadaşlar. Yani her an böyle cuk diye yakalayabilirsiniz. Yani o yüzden gözünüzü dört açın diye söylüyorum dostlarım. <coughs> Aşk hayatınızı, özel hayatınızı siz toparlıyorsunuz. Yani bir türlü toparlayamadım, edemedim diyorsunuz ama siz özel hayatınızı, aşk hayatınızı toparlayacaksınız. Evet, biraz sarsılmış, bazı sıkıntılar var, stresler var ama siz bunları toparlayacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar birleştiriyorsunuz kelimeleri, cümleleri. Yani bir o demiş, bu bunu demiş, şunu demiş. Hepsini böyle bir birleştirip böyle bir düşüneceksiniz. Ya bunlar bunlar konuşulmuş, benim nasıl duymamışım ben yani diyeceksiniz ama işte arkadaşlar ağzı olan konuşuyor diyorum ya. Yok o onu demiş, yok bu bunu demiş, yok şu şunu demiş. O yüzden hiç dış seslere takılmayın. Kendi yolunuzdan da şaşmayın derim dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptığım videomu beğenen herkes beni mutlu etmiş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.